Evet sevgili izleyenlerimiz, şimdi de Erdemli Ziraat Odası Başkanımız Sayın Rasim Şahin Bey ile beraberiz.
Ziraat Odası demek çiftçi demek, çiftçi demek Ziraat Odası demek. Burası çiftçinin yeri. 16 bin çiftçimize Erdemli Ziraat Odası olarak hizmet vermekteyiz. Çiftçilerimize, ziraat mühendislerimize ve danışmanlarımızla en kaliteli hizmeti nasıl sunarız? Onun peşindeyiz. Onun için aşağıda zirai ilaç bayimiz var. Genellikle bizim burada domates, limon yetişiyor. %70-80 limon.
Limonun başyeri zaten değil mi?
Limonun başkenti.
Evet.
Limon ve domatese alternatif olarak zaten 2-3 yıldır da muz gelişti. Limonu, domatesi bu hastalık döneminde çok tüketelim. Vücutumuz dirençli kalsın. Çiftçilerimize hayırlı ve bol kazançlar diliyorum. Sizlere de iyi yayınlar diliyorum. Bizi konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum.